Ya durumu ciddiyse? Ya yardıma ihtiyacı varsa?
Polisi duydum, her yerde arıyorlar.
E tamam biz de arayalım. Yani arabasının olduğu yere gidelim yine. Eğer oradaysa.
Ben şirketten bir ekip gönderdim, onlar da arıyorlar.
E biz?
Biz şirkete geçeceğiz.
Şirkete mi? Evde kalsak daha iyi değil miydi?
Alev'i aramamız gerekiyor, evde rahat edemeyiz. Hadi hızlan biraz. İyi misin?
İyiyim ya. Topuğum kırıldı.
Yürüyebilecek misin?
Hı.
Sen beni burada arabada bekle, olur mu? Arabayı da kilitle içeriden.
Tamam da sen nereye?
Ben geleceğim hemen. Efendim Mert? Yok, henüz bir haber yok.
Nasıl olmaz Ömer? Nereye kaybolur? Tamam bir saniye. Nihat istiyor.
Alo Ömer. Ya belki annemin falan haberi vardır.
Hayır hayır Nihat, haberi yok. Bir şeyler kesinleşinceye kadar sen de bir şey söyleme. Evdekilerin hiçbir şeyden haberi olmasın. Ayşe'nin, annemin.
Olur.
Tamam.
Ya nereye kaybolur durup dururken?
İnşallah düşündüğüm şey değildir.
Niye gitti ki şimdi? Ya bu da kırılacak zamanı buldu. Niye gitti ya? Bir şey mi oldu acaba?
Bir şey mi oldu? Efendim?
Ben gelmeyince merak ettim de.
Yoldayım, geliyorum ben.
Tamam.
Senin yüzünden kendi evimde nefes alamaz hale geldim. Seni gördükçe boğuluyorum ben.
Allah'ım ne olur Alev de iyi olsun. İnşallah bir şey olmamıştır.
Ben bunları almaya gitmiştim.
Ama bunlar
Denemeyecek misin?
şey deneyeceğim de yani numaramı söyleseydim keşke. Şimdi olmazsa. Tam oldu. Numaramı nereden bildin?
Yani sadece bir tahmin. Eğer bir sorun yoksa çıkalım.
Hı hı. Hadi gidelim.